Herkese merhaba. Evet, bugün bir tüp bebek hikayesinden bahsedeceğim. Evlenen aslında tüm çiftler bebek sahibi olmak istiyorlar. Bebek çok farklı bir duygu. Anne baba olmak çok farklı bir duygu. Bizim de şu an iki tane çocuğumuz var. Biri 9 aylık, diğeri de 2. sınıfa gidiyor. Çok farklı bir hikaye anlatacağım. Tüp bebek çok farklı bir dünya. Çok yüksek maliyetleri var tüp bebeğin. O yüzden bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Biz kadın doğum uzmanına gittiğimizde bize eşim için yumurtalık rezervlerinin çok düşük olduğunu söyledi. Bu yüzden tüp bebek denememiz gerektiğini, doğal yolla gebeliğin gerçekleşmeyeceğini söyledi. Biz de tabii ki çaresiz olarak İzmir'de, Alsancak'ta, ismini vermek istemiyorum şu an, bir tüp bebek merkezine gittik. Orada işte tüp bebek işlemleri yapıldı. Hormon tedavisine başlanıyor anne adayı için. Belli bir süre sonra erkekten alınan sperm de yine laboratuvar ortamında yumurtalığa enjekte ediliyor ve daha sonra döllenmenin gerçekleşmesi bekleniyor. Süreç böyle ama inanın her gittiğinizde tabii ki birçok çift oraya gidiyor. Bebek sahibi olma umuduyla. Tabii ki suratlar asık, yani ben gülen kimse görmedim yani. Belki bize denk gelmedi. Bunu hani tüp bebek merkezi başarısızdır demiyorum. Böyle anlaşılmasın ama zor bir süreç. Biz tabii bu döllenme aşamasından sonra tabii ki o telefonu artık böyle heyecanla bekliyorsunuz. Tuttu mu diye bekliyorsunuz. Hani tutması ne demek? Tabii ki döllenme demek. Artık bebeğin ilk aşaması. Döllenme olduktan sonra zaten bebek sahibi olacağınız anlamına geliyor. O süreçte yine sağlıklı bir şekilde ilerlerse, bir düşük olmazsa. Bize ne yazık ki kötü haber geldi. Peki ne oldu daha sonra? Biz doktorumuzla konuştuk. Bana tutmadığını söyledi. Tekrar denenebileceğini söyledi. Bir yıl ara verilmesi isteniyor. Hem kadının dinlenmesi açısından hem psikolojik hem de biyolojik açıdan kadının anne adayının dinlenmesi gerekiyor. Bu da zor bir süreç. Toplum baskısını düşünün siz. Hani kadın kendi içinde acaba ben hani anne olamayacak mıyım diye düşünüyor. Bu sürecin yönetilmesi çok zor. Bu yüzden ayrılan birçok çift var ne yazık ki. Biz tabii ki bekledik. Üzerinden 7-8 ay geçtikten sonra anneler günüydü. Eşim test yaptırmak istediğini söyledi. Biz de bir özel hastaneye gittik. Acil serviste test yaptırdık ve hamile olduğunu söyledi eşim. Tabii çok sevindik. Böyle hani gözyaşlarını tutamadı eşim ve 9 ay 10 gün sonra yaklaşık sezaryenle yine özel hastanede ilk çocuğumuz dünyaya geldi. Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin. İlk çocuk dünyaya geldikten sonra tabii ki onun bir heyecanı, telaşı oluyor. Biz kadın doğum uzmanına tekrar gittik. Bize dedi ki, burası çok önemli. Aslında gebelik sizin için imkansızdı. Yani tüp bebekle. Ama hani neticede bir şekilde insanlar denemek istiyorlar. Sizde de yumurtalık rezervinin çok çok düşük olmasına rağmen, hamilelik şansının çok düşük olmasına rağmen denedik dedi doktor. Okey, burada bir sıkıntı yok. Peki sonra doğal gebelik gerçekleşti. Hani ona bir yanıt vermedi doktorumuz. Oğlumuz 2. sınıfa gidiyor. Yaklaşık 9 ay önce ikinci bebek doğal yöntemle yine dünyaya geldi. Hani bunu nasıl açıklayabilir? Şimdi burada iki mesaj vermek istiyorum. Kadın doğum uzmanları, bence tüm doktorlar ama özellikle bu bebek işi çok önemli. Ailelerin inanın kaderini değiştiriyor. Yani hani ayrılıklara gidebiliyor dedim. Lütfen imkansız demeyin. Bize imkansız dendi. Şu an iki çocuğumuz var. İmkansız denince moraller de bozuluyor. Tabii moral bozulunca sağlıkta öyledir. Moral motivasyon olmayınca iyileşme de gerçekleşmez. Tabii ki tüp bebek de gerçekleşmiyor. Bir de bu tüp bebek sürecinde psikolog şart. Biz hiç psikologla görüşmedik. Düşünün ki anne adayı çaresiz, baba adayı çaresiz. Psikolog nerede? Yani burada bir psikolog desteği gerekmiyor mu? Tüp bebek merkezleri ne yazık ki çok para merkezli. Ben orada tüp bebek merkezlerinde hepsini ben töhmet altında bırakamam ama gördüğüm kadarıyla iki tüp bebek merkezine gittik. Çok para merkezli. Yani hani bize bir psikolog verilebilirdi, bir belki aile danışanı verilebilirdi bu süreçte. Çünkü psikoloji çok kötü. Zaten anne adayı dışarıdan hormon alıyor. Mutlaka bu videoyu hani bir tüp bebek adayı anne de anlatmalı. Belki eşim anlatmalı. O süreç çok zor. Baba adayı sadece dışarıdan yani hani gidip geliyoruz. Biz sadece bir ilaç almıyoruz, bir tedaviye maruz kalmıyoruz. Bizim üzerimizden yürüyen bir olay değil zaten. O yüzden tüp bebek merkezleri bence varsa dernekleri tarafından, kadın doğum uzmanları dernekleri tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından çok iyi denetlenmeli. Bir parantez açayım. Biz bu arada bir transfer daha gerçekleşti bizde. Bir tüp bebek merkezine gittik. Orada ama bu sefer dışarıdan bir doktor, o tüp bebek merkezinde kayıtlı olmayan bir doktor. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü bana sorarsa tüm detayları verebilirim. O merkezde daha sonra öğrendik bunu. Görevli olmayan bir doktor tarafından transfer gerçekleşti. Onda da tabii ki başarısız oldu. Bunları da anlatmış olayım. Bence tüp bebek merkezine giderken mutlaka embriyoskop cihazınız var mı diye sorun. İkincisi, yani aklıma geliyor ama embriyo takibi nasıl yapılıyor? Güvenlik düzeyi nedir tüp bebek merkezinin? Onu mutlaka sorun. Doktorlarını araştırın. Yeni mi, eski mi, yoksa böyle hani klinik klinik dolaşan doktorlardan mı? Bu önemli. Bir de tabii ki tüp bebek merkezi ne kadar eski? O önemli. Ama benim konuştuğum aileler, haber yaparken konuştuğum aileler İstanbul'da çok büyük bir hastanedeki tüp bebek merkezinin bu konuda daha başarılı olduğunu söylemişti. Bu konuda bir kanıtım yok. Ben sadece tavsiye sunuyorum. Lütfen hani ne denir? Ensenizi karartmayın. Eğer motivasyonunuz yüksekse sizler de tüp bebek yoluyla ya da doğal yöntemlerle bebek sahibi olabilirsiniz. Eğer benim gibi benzer sorunlar yaşamışsa, ki mutlaka yaşamıştır, devlet hastanesinde de olabilir, özel tüp bebek merkezinde de olabilir. Mutlaka yorumlarda bize belirtin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.